Selamlar herkese. Dünkü kafa patlatmalı Sudoku'dan sonra çıtır çerez bir New York Times Sudoku'suyla sizlerle beraberim. Siz de bu Sudoku'yu çözmek isterseniz link açıklama kısmında mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi çözüme geçelim. Şöyle bir olacak. Klasik not tutuyorum. Ne nereye gelecek şeklinde. Aa, başka da yok. iki diyelim. iki diyemedik. üçe bakalım. Evet, bu hücre üç. Şöyle üç olur. Değil değil. Bunlardan bir tanesi üç. Böyle üç. Burası üç. Bunlar üç. Demek ki bu ikisinden birisi üç olmalı. Şimdi dokuzuncu satıra baktığımız zaman üçü inceliyoruz. Burası üç olamaz. Burası üç olamıyor bunlardan dolayı. Demek ki üçün gelebileceği iki tane hücre var. O da bunlardan bir tanesi. Ne yaptık? üçteydik. Evet, dördü inceleyelim. Böyle dört. Başka da evet, şöyle dört olacak. Bunun dışında dört nereye gelebilir? Tamam, beş diyorum. Şunlardan bir tanesi beş. Böyle beştir. Şöyle beş. Bir de bunlardan bir tanesi beş. Evet. Tabii buralarda var. Değil değil. Tamam, altıya geçelim. Şunlardan birisi altı. Şu ikiliden birisi altı olacak. Hmm. Değil değil. Evet. Bunlardan birisi altı. yediye baktığımız zaman şöyle yedi. Değil değil. Bunlardan bir tanesi yedidir. Şu iki hücreden birisi yedi olmalı. Değil. O zaman böyle yedi. Bu hücre yediymiş. Şuradan yediyi siliyorum. Artık yedinin gelebileceği tek hücre burası. Buradan da silelim. Ve şunlardan birisi yedi. dört de bunlardan birisiydi. Demek ki burada bir dört yedi çifti var.
Şimdi burada dört yedi çifti varsa bir tamam, iki zaten, üç öyle, beş, bir de altıya bakalım. Tamam. sekiz diyorum. yedi ile işimiz kalmadı. Şunlardan bir tanesi sekizdir. Buralar sekiz. Ne kaldı başka? Başka da yok. Evet. O zaman dokuz. Bu iki hücreden birisi dokuz olacak. Şunlardan birisi dokuz. Bu üçlüden birisi dokuzdur. Bu ikiliden birisi dokuz. Bunlardan birisi dokuz olacağı için burası da artık dokuz değil. Silebiliriz. Tamamdır. Değil. Şöyle. Başka da kalmadı zaten. Tamam. O zaman ne yapalım? Şimdi şu kutuya bir bakalım. dört yedi çifti var. Ne kaldı geriye? iki üç altı sekiz dokuz. iki üç altı sekiz dokuz. iki üç altı sekiz dokuz. üç sekiz olmaz. iki altı dokuz. üç dokuz olmayacak. iki altı veya sekiz. Buradan bir şey çıkmaz. dokuzuncu satıra bakalım. iki üç altı dokuz. altı dokuz gelmez. iki üç tür. iki üç altıdır. dokuz olmayacak. iki üç veya dokuz oluyor. Tabii üç olamaz. Neden? üç bunlardan bir tanesi. <clears throat> Dördüncü satırda neler eksik? bir, iki, beş, sekiz, dokuz. Bir kere iki buralara gelmez. Şunlardan birisi iki olacak. bir, iki, beş, sekiz, dokuz. bir, sekiz veya dokuz. bir, iki, sekiz. Başka bir, beş, dokuz.
bir, beş, sekiz. Çok yakın birbirine. bir, beş, sekiz, dokuz, iki. Çıkmaz oradan. Birinci sütuna bakalım. bir, üç, bir, iki, üç, bir de altı. bir, iki, üç, altı. bir, iki, bir, iki, altı. bir olmaz. iki, üç, altı. Evet. Aa, sekizinci sütun bir, iki, altı, sekiz, dokuz. bir, iki, altı, sekiz, dokuz. iki, altı, sekiz. Bir üçlü falan yakalayabiliriz. Evet, çıtır çerez dedik. Pek de çıtır çerez gözükmedi. Aa, iki böyle aslında buradan bir teknik falan yakalayabilir miyiz? İkiler bunlardan birisi olacak. Ama iki ile ilgili done yok elimizde. Yani tek bir rakam var. Bunlardan birisi iki. Çıkmaz. Beşinci satırda neler eksik? bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz, üç, dört, altı, üç, dört gelmez. altı, sekiz, dokuz. üç, dört, altı, sekiz, dokuz. üç değil, altı değil, dokuz değil, dört veya sekiz. üç, dört, altı, sekiz, dokuz. üç, dört, sekiz. Aa, bir dakika. altı, dokuz gelmez. altı, dokuz gelmez. Burada var. Şurada var. Tamam. altı, dokuz burada o zaman. Evet. Burada bir gizli çift, çift var. Hidden pair. Buralar altı, dokuz olacak. Bir iki hücre. Şuradan sekizi bir eleyelim. Burası artık üç değildir. Şuraya altı, dokuz çift, çifti varsa üç, dört, sekiz. üç, dört, sekiz bir yazalım.
Buradan üçü eledik. üç bunlardan bir tanesi. O zaman burası üç değildir artık. Bu kutuda üç. Şöyle. Burası üç olamaz. iki olacak. dokuz, altı, şöyle üç. altı artık burası. bir artık burası. Şöyle. Aa, tamam, şunu bir temizle. Şimdi bir böyle, beş böyle, yedi böyle. dokuz nerede? dokuz burada, evet. Onu bir yazalım. üç altı çifti var. Geriye ne kalır? iki, beş ve sekiz kalır. iki, beş, sekiz üçlüsü mevcut. sekizinci satırda ve bu üçlüye göre beş bunlardan birisi olmak zorunda. O zaman şuradan beşi eleyelim. iki, beş, sekiz, o zaman burası beş değildir. Şunlardan birisi beş olacak. Geriye ne kalıyor? bir, üç, dört, altı ve yedi. bir, üç, dört, altı, yedi. Evet, dört, yedi olmaz. Burada çifti var. bir, altı zaten olmuyor. Geriye üç kalır. Şöyle iki, sekiz. Tamam, temizleyelim. Şurası ne olacak? bir, dört, yedi. Evet. Yok, ne yaptık? Evet. iki, sekiz çifti var şimdi. Geriye ne kalır? dört, beş, altı, yedi kalıyor. dört veya altıdır. dört, beş, yedi, altı olmaz. dört, beş, altı, yedi. Şöyle bir yazalım. Aa, ne kaldı, ne kaldı? dört, yedi çifti var. Şurada geriye kalan sayılar iki, beş, sekiz ve dokuz. iki, beş, sekiz, dokuz. iki, beş, sekiz. iki, dokuz olabilir. beş, sekiz gelmez. Ha, iki burada. iki bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla burası iki değildir. beş veya sekiz olacak. Başka böyle bileceğimiz bir şey yok mu? iki, beş, sekiz, dokuz.
Bu hücredeki sayı neyse burası da odur. Bakın beş ise beş, sekiz ise sekiz. Demek ki şöyle bir beş sekiz mevcut. Burası da beş sekiz olacak. O zaman ne kaldı? Yine bir karıştı ortalık. bir, dört, altı, sekiz, dokuz, iki. Ya iki bunlardan bir tanesi, hatta direkt burası, evet. O zaman bu hücre ikidir. beş, sekiz, dokuz. Şöyle bir yazalım. Burası iki. Ne kaldı birinci satırda? bir, altı, yedi, dokuz. bir, altı, yedi, dokuz. Burası yediymiş. bir, dokuz, altı oluyor. Evet. Böyle gerekli elemeleri yapıyorum. Tamam. Aha. Aha, iki böyle, iki böyle. Evet. iki için X-Wing var. Dikkat ederseniz. Dolayısıyla bu şu hücre iki olamayacak. Burası da <clears throat> pardon. Burası da iki olamaz. O zaman şöyle ihtimali bir yazalım. bir değil, iki değil, üç, dört değil, yedi, dokuz değil. beş, altı, sekiz. Şimdi burası dokuzmuş. Böyle olur. Bunlardan birisi dokuz. yedi artık burada. O zaman şöyle silelim. bir, dört çifti var. dört olamaz. altı, beş, yedi. Burası iki ise X-Wing'den dolayı burası ikidir. beş, sekiz çifti var. Şöyle iki.
Evet. Biraz uzun sürdü. Yani pek de çıtır çerez olmadı. Yani bir zorluğu yok zaten. Görmekte biraz sadece sıkıntı yaşadık. Buraya ne kaldı? dört kalıyor. beş. Buraya da sekizi yazdığımız zaman sudokuyu tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.